Toplantılarda şunlara dikkat et ey oğul. Uğradığın bir toplantıda yer alanların üzerine dikilip durma. Sokak ve caddeleri meclis gibi kullanma. Dükkanları sohbet yeri olarak seçme. Fikri tartışmada kendini haklı çıkarmak için inat gösterme. Edep ve terbiyesini yitirmiş patavatsız kimselerle tartışma. Bir hüküm verirken şahsi görüşümdür de. Bir şeyi veya bir adamı överken aşırıya gitme. Bir mecliste oturmak istediğin zaman bağdaş kurup otur. Sakın parmak çatlatma, sakalınla oynama, yüzüğünle meşgul olma. Oturduğun bir yerde, bulunduğun bir toplulukta dişlerini kürdan ve benzeri şeylerle temizlemeye kalkışma. Burnunla oynama, parmağını burnuna sokma. Yüzüne sinek konarsa yavaşça onu kovmayı ihmal etme. Esnememeye dikkat et. Halkın seni hafife alacağı söz ve davranıştan sakın. Bulunduğun topluluk yol gösterici olsun. Sözlerin çok kıymetli bir nesne gibi paylaşılsın. Güzel sözlere kulak ver. Konuşulan bir sözün tekrar edilmesini isteme. Bu, onu dinlemediğini gösterir.